Bu çorba aslında bir sürü değişik şekilde yapılabiliyor ama bugün sen geleceksin diye hindi tavuk karışımıyla yaptım.
Yalnız bence bunun taneleri biraz büyük olmuş ama.
Hayır ya, bunun şekli böyle.
Ya şaka yapıyorum. Neriman'ın taklidini yapıyorum şurada 2 dakika.
Ya aman, aman abla.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bu içindeki hamurları sen mi yaptın?
Yok, hamurları hazır aldım.
Fırından mı?
Hayır, fırından değil, böyle kare kare wonton hamurları satılıyor, öyle aldım.
Ay bana tarifini versene sen onun.
Ya aslında Neriman abla istesen yapar sana yani. Ne gerek var tarifini vermeye?
Neriman, Neriman, Neriman yapmaz sadece. Canım ben de yapabilirim bazı şeyleri.
İyi tamam bak şimdi. Bu wonton...
Aa bak ben sana ne diyeceğim.
Heh.
Şimdi benim bu uzak doğu falan dedin de aklıma geldi. Benim bir öğrencim Amerika'ya gitti. Amerika'dan bana şöyle bir krem getirmiş, pişik kremi. Ben de aldım onu sana getirdim. Bence sana lazım olur o.
Ben anlamadım. Kız niye sana pişik kremi getirmiş ki?
<laughs> Şekerim ben biraz genç görünüyorum. <laughs> Yeni doğurdum zannetmiş, onun için getirmiş.
Ha, anladım.
<laughs> Melisa da kesin işine yarar bu senin, bak onun için vereceğim sana bunu.
İyi de Melisa pişik olmuyor ki.
Hiç mi olmuyor?
Hiç olmuyor. Yani Ali zamanında pişik olurdu. Ama Melisa'nın böyle süper bir bezi var. Acayip kuru tutuyor. 5 yıldızlı da cilt korumasına sahip. Pişik mişik yok artık. <laughs>
Peki, o zaman sen bana bunun bir tarifini ver de ben bunu Facebook sayfama koyayım. Çünkü bugünlerde Neriman'ı gördüm, yeni yeni tarifleri var orada. Böyle limonlu turta senin, mercimek köfte benim, abartmış yine iyice. Ben de şu tontonu koyacağım oraya. Vereceksin değil mi?
Tonton değil de wonton yazarsan belki iyi olabilir ama.
Aman tonton monton ne fark eder ki bunu kim anlayacak aslında çorbası.